Sence bilecekler mi?
Sanmam. Sence?
Bence de bilemezler. Hele abim hayatta bulamaz.
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar, size diyorum.
Aa, cevap bile vermiyorlar. Abi? Şuna bak. Bir de gidin diyor.
Aa, Mert, konuşmayacak mısınız?
Bu arada pek ilginizi çekmedi ama doğru cevap tavuk aya çıkamaz ki olacaktı. <laughs>
Bana bakın. Bu araba bugün tamir edilecek. Anlaşıldı mı?
Sevim haklı. Bu durum bizim suçumuz. O yüzden bunu düzeltmek de bizim görevimiz.
Sevim haklı. Bu durum bizim suçumuz.
Abi aletleri buldum.
Harika.
Biz de boş durmadık herhalde. Yağ getirdik.
Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne?
Halis mulis zeytinyağı.
Seni bir kez uyuttum, bir kez daha uyutabilirim.
Dandini dandini dastana.
Bugün de tas kebabı yapmıştım.
Tas kebabı mı?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.